Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir JoJo All Star Battle Challenge Battle'la karşınızdayım. Hadi bakalım, Challenge Battle'a giriyoruz. beş yıldız, yani hardcore. Sıkıntı çok büyük yani. En en büyük zorlukta. Yani bu sefer zor olabilir. Şimdi randomumuzu atıyoruz. Hangi yani sonra istediğimiz karakteri seçiyoruz yani aralarından. Hadi klasik mevzu. Akira bakıyoruz. Old Jose Joestar, hayatta seçmem. Father Pucci, Guido Mista bak. Mista çok denk geliyor. Akira bak. Akira iki kez geldi. Mista da geçen bölümde gelmişti. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor? Bu ne demek oluyor? Bir düşünelim. Bir düşünelim. Karakter tercihimizi yapıyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu Giorno Giovanna ile oynamamız anlamına geliyor olabilir mi? Geliyor bence. Yani niye Giorno'ya geçtim şimdi bilmiyorum ama ama bir canım Giorno ile oynamak istedim ya. Koçum yani. Sesim gitti. <laughs> Ya gibi bir şey oldu. Kim gelecek? A C D C. O şu an ekrandaki beş kişinin, ay beş kişi, oha. dört kişinin üçü part beşte gözüktü. I have to do this. Gel abi A C D C reis ya. <laughs> Ya ne alaka? A C D C de reis olmasın ya. Psycho herif ya. Harbi psikopat herif ya. Aga şimdi ya biz taktiksel oynayalım aga. Pa- Biz beş yıldız oynuyoruz da unuttuk biraz onu. Ee, biraz koptuk mevzudan. beş yıldıza geri dönelim. Yalnız bu Challenge Battle'sı zor ha. beş tane şey yapacağız abi. beş tane e, beş tanesi ya konuşamadım. sekiz tane beş yıldızlık dövüş açacağız abi. Harbi sıkıntı ya. Hani patlamayalım, cortlamayalım. Haydi bakayım ya. A C D C. Aga ne yapıyorsun sen ya? Tamam kafana şey düştü sen. Öyle yat aşağı. Hop. Aga kaçma artık, sikeceğim belanı ya. Harbi kaçıp kaçıp duruyor. Aga ne yap- orada bu çorapı bir şey yaptı mı? Niye düşüyorsun hemen yarram? Tam Allah Narança ne yapıyorsun ya? Lan Narança ne yapıyorsun? Oy. Giorno Reis. Aa, aferin bu çorapı adamımsın ya. Oy yat aşağı. Öyle indir ananı sikeyim. Sen de yani hep aynı şeyi yapıyorsun kardeş. Burning King. Yalnız A C D C ile Joseph'in fight'ı da nasıl bir fight'tı yani. Nasıl bir fight'tı yani. Aga her şey boşa gidiyor ya. Ananı sikeceğim A C D C yani. Aga her şey boşa gitti. yirmi tane saldırı yaptık. Hepsini boşa attı ya.
Bak piç ya. Bucciarati gene mi boşa gitti? Aga orada muda muda bassaydık kitlerdik bari ya. Aga bu sefer aga anası, anası dedim ya. Anası hani öyle bir öyle bir koydu ki Narança. O adam <laughs> yani en alakasız kişiyi söyledim. Anası ne alaka harbiden ya. E şimdi sen gel ayağıma benim. Oğlum benim yerime Bucciarati'ye vurdu, çok iyi. Aga sen de coverlama. Ananı sikeyim, arkamıza geldi. Hop arkamıza geldi ama sıkıntı yok, hallettik. Bitirdim ben seni. Yat aşağı. Tak. Dramatik finish. Aa yandı lan bir de. Ananı sikeyim, adam şey çünkü. Pillarman. Aga çok iyi denk geldi lan. Yaktık adamı bir de ya. Çok iyi denk geldi. doksan beş bin gold. Şimdi kim gelecek? Kira Yoshikage. Oo Panakato neydi? Pan Panacotta. Panacotta Fugo. Gene ekrandaki dört kişinin üçü part beşte gözüktü gene. Her zaman olduğu gibi. Aga niye bu kadar pastel renkli lan Kira? Böyle bir değişik duruyor. Böyle buradan değilmiş gibi gözüküyor. Sanki yani böyle modlu, modlu eklenmiş gibi gözüküyor bir ya. Hop. <laughs> Bir de bir yerde tekme attım. Aga aga hepimiz aga aga. Arda arda da hepimiz de boşa attık bu çarat. Hepimiz dedim de iki kişi. Hepimiz. Hepimiz boşattık bu çaratıyla ben. Oradan bu da ananı sikeyim. Aga hard attack biriktiriyorum sana Requiem basmak için de yani sen. Aga yanlış, neyse tamam siktir. Artık bit, Requiem'imiz boşa gittiyse gitti ya. Tamam gitti. Çünkü neden söyleyeyim mi? Neden öyle oldu ben size söyleyeyim mi? Requiem Requiem bas, basmayacaktım. Ee, şeyde kendimden uzaklaştıracaktım. Orada tuşlar karıştı. Yanlışlıkla Requiem'i bastık. Sonra Requiem boşa gitmiş oldu. Ama neyse çaktırtmayın ya. Gyro'yu da bir gördük yukarıda, şenlendik. İyiyiz ya. Aga hadi ya. Hadi yaylan, hadi yaylan. Burada da. Aga Giorno da çok şekil eleman ya. Aga hadi ya. Ya ne, ne yapıyorsun? Anasını siktim. Ne yapıyorsun yani? Allah'ım ya. Hani o hareketin ol... Aga sikeceğim belanı. Ondan nasıl kurtulayım ben ya? Ya Bucciarati'yi çağıracaktım. Bucciarati yokmuş. Bucciarati yokmuş da değişik bir laf oldu ama. Ya piç. Aynen öyle ha. Piç. Gel bakalım. Kimin şimdi zayıf alanı yokmuş göreceğiz. Ben Requiem basınca göreceğiz bakalım kimin yok. Tamam bas. Buradan gelemez artık. Requiem bu sefer bastık abi.
Tamam artık. He tamam. Bastık Requiem. Oh tamam, easy. Aga dur ya. Yani daha dur ya. Ya aga sikeceğim belanı ama sen de yani. Çok şey yapıyorsun ha. Orospu çocuğu gibi. Bucciarati sen de gel, sen de döv. Hepimiz dövelim abi. Sen gel lan. Böyle kitlerim abi ben seni. Tak. Gel. Gel. Gel lan. Adamsan gelirsin lan. Böyle böyle kitleye kitleye bir buçuk. Lan boşa gitmişiz biz ya. <laughs> Aga ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun? Şerro. Requiem gitti. Yalnız canımız da dipte bizim ha. Aga ne yapıyorsun? Kim öldü? Ben mi öldüm, o mu öldü? Hoy! Aga! Oğlum biz ne kadar ucuca kazandık lan. Kim öldü diyorum bir de ya. Gimmicklerden ölünmüyor ki. Doğru. Oğlum ne kadar ucuca kazandık. Heart Attack var. Üstümüze dinozor düşüyor. Diego'nun dinozorları düşüyor. Bizim ikimizin de canı neredeyse sıfır. Hepimiz bir vuruşluyuz. Akira geldi gene abi. Akira neden geldi dedim. Aga bu videoda Akira üçüncü görüşümüz artık. Oo bak bir de Speedwagon haline bürünmüş halinde. Haline bürünmüş halinde. Geldi. Silver Chariot Requiem. Tamam aga bu da ne uzun sürüyor harbi var ya. Aga hadi Bucciarati sen hallet. Oo aynı şeyi iki kere bastık, biri tuttu. Yalnız tam mekanında savaşıyoruz ha. Bucciarati, Bucciarati Giorno ben. Yani tam mekanımızdayız. Requiem biriktiriyorum bu arada. Requiem biriktiriyorum da dur. Ee, bizim Great Heart Attack'ımız ne? Your end has no ending. Aga Great Heart Attack basalım mı? Great Heart Attack biriktirelim. Aga! Ne yaptım? Basmadım ki ben. Aga ben basmadım ki. Elim tuşta bile değildi abi o sırada. Aga elim tuşta bile değildi. Niye? Aga ya bir de Great Heart Attack basacağız falan diyorduk ya. Ya piç ya. Hani o Requiem mi? Aga orada var ya, onun yüzünden şimdi K O aldık ya. Ben basmadım bile abi orada. Harbi basmadım bile ya. Ya böyle bir şey olamaz. Harbi böyle bir şey olamaz ya. Üstümüze oyun kuruyorlar abi. Böyle bir şey olamaz. Al boşa gittik. Kedim de miyavlıyor arkada. Harbi bayağı miyavlıyor. Ya aga böyle bir şey olamaz ya. Harbi piç misiniz abi ya? Hani aga basmadım bile. Elim bir tuşta bile değildi ya. Aga ben orada asist çağırdım. Asist de gelmedi bu arada. Şimdi asist çağırdım, gelmedi. Anca geldi yani.
Ya aga sikeceğim belanı <laughs> yani. Harbiden. Ya aga tamam, sana yine muda muda basıp basıp indireceğim ya. Bak bak hep aynı şeylere basacağım kardeş. Sikimde değil. Orada Requiem yerinde çok hakkımız yendi çünkü abi. Haydi. Adamda da Great Art taklık şey var yalnız. Biz de bir kendimize saldırı saldırımızı tutturalım. Şuna bir taunt basalım da Great Art Attack basamasın bize. Bak bak gel gel. Aga ne oluyor ya? Bir Jotaro vuruyor, bir biz, bir biz dedim ya. Bir Akira vuruyor. Böyle bir şey olamaz. Şimdi taunt basacağım. Yalnız Red Hot Chili Peppers bölümü de çok iyiydi ya. Lan yanlış taunt'u bastık da neyse çaktırma. Ben burada böyle taunt basıp durayım mı? Böyle normal tauntlar ama. Normal tauntlar. Bak bak. Gıcıklık olsun. Aga ya. Ne yaptım ben orada? Ağacı çok ters bir ters bir yer. Bak gene ters bir yerde çıktı. Tam böyle saldırırken yukarı çıkıp tepinmek için ağacı kullanmak lazım da. Olsun ya. Canı bayağı azaldı yalnız. Aga durun, kedim geldi bir saniye. Kedim geldi. Sıkıntı çıkmasın yani. Aga dur. Ya, aga siktir git, yemezler onu. Oy. Aga dur. Oradan artık basmadı Allah'tan da. Yoksa yani yoksa yoktuk biz şu an. Hop yat aşağı. Güzel. Orada bir abi konuşmuyorsam taktikler deniyorumdur. Akira Otoishi.
去ってしまった者たちから受け継いだものは、さらに先に
Tamam abi çok konuşuyorsun ya. doksan altı bin olduk abi. yüz bine geri geliyoruz biz. Kim gelecek? Wonder of You. Aga yarrağı yedik biz. beş yıldızla Wonder of You siker belamızı ya.
やるしかない。
Wonder of You. Yalnız bak serinin en güçlü iki karakteri savaşıyor şu an. Harbiden serinin en güçlü iki karakteri savaşıyor. Aga bizim net Requiem, Requiem basmamız lazım. Bak bak bak. Aga net Requiem ha. Net Requiem. Requiem dışında bizim bunu kurtarmamızın imkanı yok. Ne oluyor ya? Aga arada da Kosaku dayak yedi yalnız. O iyiyiz, iyiyiz. Tamam bak ben aga harbi Wonder of You gibi orada hiçbir şey isabet ettiremedim. Tamam. Tamam buradan basarız. Wonder of You yavaş hareket ediyor. Gelmez bence.
Ne? <laughs> Ananı sikeyim, ne düştü kafama? Adam yaprak düşürdü kafama ya. Aga biz Requiem de basamayız ki. Baksana adam rastgele şeyler yolluyor ya. Yani harbi tam bir Wonder of You gibi ya. Level iki lan. Aşağıda da artıyormuş lan şeyi. Level iki yazıyor. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun aga? Aga ne yapıyorsun ya? Ben sen aga ben dümdüz gitmem lazım bunu ya. Abi ya başka bir formül yok bence. Orada nasıl kombolayamadık biz onu ya? Aga pesçi, pesçi geliyor, pesçi geliyor. Tamam ikimiz aynı andaydık en azından da benim can sıfıra indi. Şu an bir tane obladi obladaya basarsak yani bittik yani. Abi çok çok ucu ucuna kalacağız. Oo lan tamam bir K O çek tamam. Ucu ucuna kalacağız dedim, kalmadık, sıkıntı yok. Aga Requiem de basamıyoruz bu arada. Requiem basmamızın da imkanı yok. Çünkü Requiem basacağımız anda kafamıza bir şey düşürüyor havadan. Calamity. Calamity'ler geliyor yani. Sıkıntı bayağı yani, anlıyorsun. Calamity. Yalnız bu sefer iyiyiz, tamam. Aga ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Bir şeyler düşme kafama. Düşme kafama ne ya? Düşürme kafama diyecek. Bak bak geri düşürüyor bir şeyler ya. Haydi Bucciarati. Yalnız bu Wonder of You fight'ı neydi ya? Josuke Wonder of You. Hani bak mükemmel ya. Mükemmel fight'tı. Arc'tı daha doğrusu. Hani part birden daha uzun süren bir arc'tı yani. Hop. Oy. Aga Bucciarati indirdi yalnız. Bucciarati indirdi Wonder of You'yu. Aga Wonder of You hadi yaylan ya. En güçlü iki karakter kapıştı abi. Ve Giorno aldı. Biz yani. Dur dun dun. O Kakyoin Risotto Nero konuşalım. Risotto Nero. Risotto Nero da geldi asist olarak. Kakyoin Reis ya. Gel bakalım Reis. Kakyoin Reis. Bir de bak şey partın başında, part üçün başında gözüktüğü haliyle geldi. Aga şu an ekrandaki dört kişinin dört kişiden üçü part beşte gözüktü bu arada. Hop. Aga ya orada bir sıkıntılar oldu da neyse. Requiem mi bassak ya da basmayalım. Bas. <laughs> Yani orada bir saniyelik düşünüyorum sonra salla ya. Lucy Reis. Hop. Muda muda muda.
Ya kardeşim. Ya aga. E ne yapıyorsun? Anasını sattım hani. Bir şeyler basıp basıp durma sen de ya. Gel Bucciarati. Tamam buradan K O gelmez. Gelmez. Gel bakalım. Aga nereden kaç tane yerden vuruyorsun sen ya? Bak onu buraya koyuyor sonra yandan bir daha sıkıyor onu. Bucciarati gelsene bir koçum benim ya. Tamam Bucciarati'ye gerek kalmadı. Kakyoin Reis ya. Kakyoin de çok reisdir. Çok seviyorum abimizi. Çok seviyoruz abimizi. Aga siktir git. Aga ben ne yaptım orada ya? Niye yanlış yöne doğru gitti o? Ya belki Kakyoin kaçmıştır doğru. Orada biraz kaçırdık mevzuyu da. Aga dur yani. O kadar da hızlı şeyler yapma. Şu tepinme olayını ben çok seviyorum abi. Ya siktir git. Bucciarati onu counterladı kardeş. Requiem biriktiriyorum bu arada. Requiem geliyor. Harbi Requiem geliyor. Tamam geldi. Requiem geldi de ilk önce ben bir uzaklaşayım. Ya Requiem gitti ya. Ha öyle mi? Anasını siktim. Requiem'in boşuna git boşa ya o kadar boşa biriktirmişiz. Konuşamadım. Requiem boşa gitti. O yüzden gel bakayım ben seni Requiem'siz de indiririm. Gel abi. Bucciarati sen gel bir de ben döveyim. Şöyle indirelim. Bitti. K O. O taunt'u basmayacaktın. Şerefsiz. Kakyoin Reis onu basmayacaktın.
去ってしまった者たちから受け
Haydi bakalım. Şimdi kaçıncı fight aldı? Arda konuşamadım. Abi. altı. Keiicho Nijimura. Vanilla Ice da geldi. Tayfaya gel ya. Bir saniye abi. Dur dur. Tamam dur. Ogo. Ya aga yapma şunu ya. Vanilla Ice. Ananı sikim ne oluyor? Aga ben su içeceğim bir saniye. Su içeceğim. Ki yani bayağı sıkıntı bir fight oluyor çünkü bu. Şöyle bir su içeyim de. Keiicho bayağı döktürüyordu çünkü. Tamam geri geldim moruk. Aga sikeceğim daha ayağa kalktım ya. Aga yani belki uçak. Ananı sikeceğim artık ya. Aga benim sana yaklaşma ihtimalim yok mu yani? Haydi yat aşağı. Piç ya. Şerefsiz ya. Aga ben ondan sadece yana mı kaçabilirim ya? Yana kaçınca da ilerlemem bozulacak. Aga bu kadar gıcık bir karakter olamaz yemin ediyorum ya. Hadi ya.
Wow. Oo, bu sefer se- ananı sikeceğim ya. Aga ondan nasıl kurtulayım? Dibindeyim zaten. Aşağı, aşağı geçerek kurtul. Ananı sikeceğim. Hadi bak. Her şeye bir şey var ya. Her şeye bir tutma, saldırma taktiği var ya adamın. Onu da boşa, Muda'yı da boşa attık yalnız. Al yat aşağı hadi siktir git. O pardon, orada bir yanlışlık oldu. Heh, burada basılacaktı o. Aga yani bak. Kitliyor bir de Şerro. Aga ne yapıyorsun sen de hani şurası gel bir. Ya aga nereden saldırıyorsun orada? Aga Vanilla Ice'den kaçacak, kaçacağız diye saldırmayı durdurduk. Bak bak. Ya aga sürekli bir şey basıyorsun ya. Ya ben oradan onun ağacı... Aga geldim saldıracağım gene bir şey basıyor. Bila, abi oradan ben onu nasıl vuramadım ya? İlle Requiem mi basayım ben sana şimdi yani? Bak bak bak. Tam uzaklaş artık abi. Niye uzaklaşmadı? Gel lan. Gel lan yiyorsa. Oğlum sikeceğim ben seni. Keiichi harbi seni alacağım. Sikeceğim seni ya. Siktir git. Siktir git. Orospu çocuğu. Bana kodumun çocuğu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Siktir git. Hani harbi siktir git lan, gözüm görmesin seni Keiichi.